2 yaşın altındaki ve 60 yaşın üzerindeki insanlar ya da solunum sistemi hastalığı, KOAH, kalp yetmezliği, böbrek yetmezliği gibi hastalığı olanlar ile organ nakli yapılmış olan kişiler risk altındadır. Herhangi bir nedenle bağışıklık sistemini baskılayıcı ilaç kullanan kişiler de dikkat etmelidir. Ellerimizi normal su ve sabunla yıkamalıyız. Eğer böyle hastalık belirtileri olan kişilerle yaşamak zorundaysak cerrahi maske veya normal maske kullanmaya özen göstermeliyiz.
Mama məni də. Bacı.